Arkadaşlar bugün Clash Royale'deki arkadaşımla birlikte iki ve iki atacağız. İkimizde de roket var. Roket döndürmeyi deneyeceğiz. Şöyle başlayalım. Bol şans dedik.
Oradan biraz hasar bulmak için.
Rakibin herhalde internet yok kafirin.
Biz de kulübe dikelim. Evet. Yani tam zamanında bir kulübe.
Ama hiçbir şey yapamaz. Rakip düşünüyor, düşünme. Çok iyi düşünmüş arkadaşımız, amına koyayım ben onun. Rakibin iksiri yok. Hemen atağa geçelim.
Vay orospu çocuğu.
Böyle edepsiz deseler siz de oynamayın arkadaşlar. Tamam, oradan biraz güzel vurduk.
Zaten Japon gelmiş arkadaşlar. Terbiyesiz olduğu çok belli. Zaten biz, biz zaten Japonları severiz. Sorun yok.
İkinci bir şey atarsa roket atacağım. Bunların desteği ne ya böyle?
Tam kafir destesi.
Hiç iksirleri yok. Bas. Abi bunlar iksir toplamıştır yine. Değişik bir deste oynuyorlar. Adamlar neden şimdi soldan atak yapmak istedi hiç anlamadım. Sağdan vurdular.
Ama şöyle bir kulübe dikelim arkadaşlar burada.
Tomruğu iskeletlere harcayacağım. Şimdi bunlar atak yapar falan filan. Tamam.
Sorun yok arkadaşlar. Çok iksirle oynuyorlar arkadaşlar. Çok iksir harcıyorlar.
Gördüğünüz gibi. Hemen. Tam soldan vursalar da sorun yok. Zaten sağdan oynayacaklar illa ki.
Sorun yok arkadaşlar. Ben oraya bir kulübe dikelim arkadaşlar. Garanti olsun.
O niye oraya gitmedi?
Evet, sorun yok arkadaşlar. Buraya bir havai fişek atalım. Vurabilmesi için.
Tomruk gereksiz oldu biraz. Hemen yaramaz. Evrimli Tesla orayı yok eder hemen. Tamamdır. Roket döndürmeye başlayabiliriz. üç x'e giriyoruz. Girdiğimizde başlayacağız.
Sorun değil arkadaşlar. Bir dakika dayandığımız zaman zaten direkt maçı kazanmış olacağız.
Evet, roket döndür, üç x'e girdik.
Tamamdır. Sen de Nur, ben döndürmeyeyim. Ben savunma yapayım. Garanti olsun.
Tamam, oraya bir tomruk geliyor. Sen de roketini at bitir. Evet, güzel maçtı. Bunları böyle kudurtuyoruz Japonları. Japon kudurtmayı her zaman sevmişimdir.
Böyle kafirleri sokarız.